Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu videomuzda Entes'in yıldız üçgen röle incelemesini uygulamalı olarak yapacağız. Evet, röle bu şekilde bir kutu halinde geliyor. Ee, kutu içeriğinde geliyor. Kutu içeriğinde ürünle ilgili bir adet e, kılavuz var. Türkçe ve yabancı dillerde olmak üzere. Ben buradaki bazı bilgileri föyüme alarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Ürünü inceleyecek olursak şu şekilde. E, bağlantısı gayet kolay. A bir ile A iki ucu için bakın burada da belirtmiş iki yüz yirmi volt besleme gösterilmiş. Eğer siz yirmi dört volt A C ya da D C'de besleme yapacaksanız ki yapabilirsiniz. Bu röle ona da imkan tanıyor. Tabii ki o zaman A bir ile A üçü kullanacağız. Ee, bazen yanlışlık yapabiliyor öğrencilerimiz de. A bir ile A üçe iki yüz yirmi verirseniz röleye zarar verirsiniz. Buna dikkat edeceğiz. Beslemeyi A bir ile A ikiden yapıyoruz. İki tane ayar modülü var, bölümü var. Bunlardan bir tanesi işte altmış saniye sürecine kadar gördüğümüz gibi bir zaman ayarı var. Yıldızdan üçgene geçiş süresi. Bu süre motorun gücüne göre değişen bir süredir. Motor gücü büyükçe, büyüdükçe e, bu süre artacaktır. Yani şu kadar saniye diyemeyiz. E, bunu artık kendimiz tecrübe edinerek bulmamız gerekiyor. Şuradaki ayar bölümü de e, üçgen kontaklarının kapanmasını bize gösteren bir ayar modülü. E, burada dikkat ederseniz milisaniye olarak e, süreç verilmiş. Sistemin çalışmasına dair, yıldız çalışma ve üçgen çalışmaya dair ledlerimiz de burada yer alıyor. Ortak uç olarak burada e, dikkat ederseniz iki nolu uç verilmiş. bir nolu uca açık uç, açık kontak, e, kapalı kontak, üç nolu uç, iki ile üçü kullanırsak açık kontak olacak. Yani burada bir nolu kontağa ne bağlayacağız? E, burada da belirttiği üzere yıldız kontaktörünün kontağını bağlayacağız. Besleme kontağını üçe de üçgen kontaktörünü bağlayacağız. Birazdan zaten bunun incelemesini yapacağız. Peki bu milisaniye olayı nedir? Diyelim ki biz yıldızdan üçgene on saniye ayarladık. Bu on saniye süresince yıldız çalışma yapacak ve burada belli bir zaman aralığı bırakıyor. İşte bu milisaniye sürecince e, süresi olarak milisaniye biriminde bir zaman arası bırakıyor üçgene geçiş için. Normal yıldız üçgen devre yapsaydık Bu röleyi kullanmayıp zaman rölesi ile, ki eski videolarımıza bakabilirsiniz. Biz iki adet yıldız üçgen yol verme rölesi yaptık. E, rölesi diyorum, bir tane röle, iki tane de yol verme devresi yaptık daha önce. Onları inceleyecek olursanız normal yıldız üçgen yol vermede bu aralık yok. Röle kullanırken bu aralık var. Ee, üçgene geçiş süresini siz burada milisaniye olarak ayarlıyorsunuz. Bu da kontaktör kontaklarının zarar görmeden yükü karşılamasını sağlayan bir aralık olmuş oluyor. E, milisaniye sonunda, burada bizim belirlediğimiz milisaniye sonunda e, üçgen kontakları kapanarak yükü artık e, karşılayacak. Üçgen kontaktör ve motor üçgen olarak çalışmasına devam edecek. Şu bölümde ayarladığımız süre üst taraftan ayarlanıyor. Şu aralık milisaniye biriminde buradan ayarlanıyor. Yıldız ve üçgen kontaktora bu röle sayesinde yol vermiş olacağız. Kullanacağımız motor hemen karşımızda. Ee, burada motorumuz bizim beş buçuk kilowatt, dört yüz volt üçgen yazıyor etiketinde. Biz bu motoru birazdan yıldız üçgen rölesiyle çalıştıracağız. Dilerseniz hemen uygulamaya geçerek işlemimize başlayalım. Uygulamalı olarak devreyi kurmaya çalışalım. Arkadaşlar şimdi kumanda devresi ve güç devresini bu platformda yapacağız. Artık eski videolarımızı aşina olan arkadaşlar platformumuzu biliyorlar. üç fazımız, fazımız, şu klemensten nötrümüzü alıyoruz. Mavi klemensli uçlar start uçları, kahverengi ile gösterilen kabloyla bağlanan klemenslerde stop uçlarını gösteriyor. Ben bir start ve bir stop butonu buradan kullanacağım. Yani start uçları burada, stop uçları burada. Nötrüm, fazım kumanda devresi için ve üç fazımı kullanacağım. Şemaya inceleyecek olursak <clears throat> burada bir de termik röle bağlanmış. Ben termik röleyi kalabalık olmasın diye zaten çalışacağım alan benim biraz dar. Bağlamıyorum. Ondan sonra röleyi bağlamadın, bağladın, problem olmasın. Ee, siz röleyi bağlayıp kullanabilirsiniz. Ee, kullanın da zaten. Mutlaka röleyi bağlayın. Ben fazdan alacağım. Şimdi kumanda şemasını inceleyecek olursak. Ee, termik röleye geçiyorum. Buradan direkt stop'a gireceğim. <clears throat> Stop uçları bunlar. Daha sonra start'a girip mühürleme yapacağım ki ikinci startı kullanacağım ben. Şu uçları kullanacağım start olarak. olarak. üç tane kontaktörüm var. Burada C bir, C iki, C üç demiş. C bir olarak bunu kullanacağım. Ee, yıldız olarak bunu ki C iki kontak, e, üçgen olarak C ikiyi gösteriyor. Ya da yıldızı göstermiş C iki olarak bunu kullanacağım.
Ee, C üç olarak da üçgeni kullanmış. Bu kontaktörde C üç olarak isimlendirip kullanacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk önce yapacağımız iş fazdan, ki ben daha önceden işimden kalan bir ucum var. Şu sarı kabloyla fazdan alacağım. Fazı alacağım bu kabloyla. Stop'a gireceğim. Start'tan çıkacağım. Start'a gireceğim. Start'tan çıkıp C bir kontaktörünün A bir ucuna gireceğim ve bunun çıkışından nötre bağlayacağım. Hemen bu işlemi yapıp ben video süresi uzamasın diye çok ayrıntılı anlatmıyorum. Biraz hızlıca gidip size ara ara bilgi vermeye çalışacağım. Evet, dediğimiz bölümü yaptım. Şimdi fazdan aldım. Ee, şu sarı kabloyla start'a girdik. Start'tan stop'a girdik. Seri bağladık. Stop'un çıkışına kontaktörün A bir ucuna girdik. C bir kontaktörü bu. Onun çıkışında şu diğer renkli kablo ile turuncu kablo ile nötre verdim. Ee, yani şuradaki seri kısmı tamamlamış oldum. Şimdi benim deneme yapmam lazım. Neden deneyeceğim? Nasıl deneyeceğim? Şimdi ben start butonuna basınca gördüğünüz gibi <clears throat> C bir kontaktörü çekiyor. Yani kesik çalışma olduğunu buradan anlıyoruz. Bunu sürekli çalıştırmak için daha önceden de bildiğimiz mühürleme devresini yapacağız. C bire ait normalde açık on üç on dört nolu bir tane açık kontağı var zaten. Bu kontağı ne yapacağım? Mühürlemede kullanacağım. on üç on dörtten aldığım iki kabloyu startın iki ucuna götürürsem bu şekilde mühürleme devresini tamamlamış olacağız. Ondan sonra devremize devam edeceğiz. Ben şimdi hemen mühürleme yapıp e, videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, mühürleme devremizi yaptık. on üç on dörtten aldığım iki kırmızı kabloyu startın iki ucuna ne yaptım? Bağlayarak mühürleme devremi yaptım. Yani C birin açık uçlarını, şu iki ucu kendi startın iki ucuna bağladım. Bu şekilde bu şekilde ne yapmış olduk? Mühürlemeyi yapmış olduk. Şimdi sürekli çalışmayı gördüğünüz gibi sağlamış oldum. Ne zamana kadar? Stop butonuna basana kadar. Şimdi devam edelim isterseniz. Yapacağımız diğer adımlara geçelim. Ne yapmış burada? Evet, A bir ucundan alınan bir kablo, yani şu A bir ucumuz oluyor. C birin A bir ucundan alınan kabloyla e, dikkat ederseniz iki nolu uca, yani rölemizin iki nolu ucuna giriş yapmış bulunmaktayız. Ya da burada bulunmakta. Ben hemen e, bu uca giriş yapacağım ve e, daha sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bağlantıyı yaptık. Şekle bakacak olursak C bir kontaktörünün faz gelen, yani stop'tan çıkan ucu A bir ucu iki nolu rölemizin iki nolu ucuyla birleştiriliyor. Ben de şu kahverengi kabloyla Bu işlemi yaptım. Başka ne yapılmış? Şimdi şöyle işlemler var. C üç ile C ikinin yani yıldızla üçgen kontaktörlerin kapalı uçları karşılıklı emniyet olarak birbirleriyle seri bağlanmış. Ona geçmeden önce iki nolu uçtan e, giriş yapmıştık. Bu iki nolu uç aynı zamanda buradaki rölemizin bağlantı ucu, yani şuradaki A bir ucuna da bağlanması gerekiyor. Fazı oradan alacağız. O yüzden ilk önce ben şu iki nolu uçtan A bire bir tane e, ek kablo alarak devam ediyorum. Evet, bu işlemi yaptım. iki nolu uçla A bir ucunu birleştirdim. Yani faz beslemesini yaptım. Şimdi A iki ucuna, rölenin A iki ucu, şu rölemiz A bir A iki uçları yazılmamış ama burada rölenin A iki ucu da nötre gidecek. Ben daha önce şu kontaktörün A iki ucunu nötre götürmüştüm. Dikkat ederseniz. Şöyle yapalım. Şuradaki ucu nötre götürmüştüm. Bir daha nötrden almıyorum da şu iki ucu burada birleştirerek rölemi de sisteme entegre etmiş oluyorum. Evet arkadaşlar, kontaktörün nötründen e, röleme de nötr çektim şu kabloyla ve artık röle devreye girebilir. Şöyle yapalım. Hemen size bir çalışma videosunu göstereyim. Şimdi ben enerjiyi verdiğim zaman start'a bastığımda artık rölenin de devreye girdiğini görüyoruz. Şu an tabii kendisi yıldızdan üçgene geçecek belli bir süre sonra ama e, henüz biz o sistemi bağlamadık ve bu şekilde rölenin bağlantısını da çözmüş olduk. Şimdi hemen şekilden devam edelim. Evet, şemaya bakacak olursak bir nolu uç nereye bağlanmış? Yıldız kontaktörüne. Bizim yıldız kontaktörümüz ortadaki olsun. En sağdaki üçgen olsun. O zaman ben bir nolu çıkışın çıkıştan alacağım. E nereye gideceğim? Yıldızı beslemeye A bir ucuna gitmem lazım ama arada bakın karşılıklı çapraz olarak hani e, ileri geri devrelerde de kullandığımız kontak emniyeti kullanılmış. O zaman ben bir nolu uçtan çıkacağım. Üçgenin kapalı kontağına ben burada yirmi bir yirmi ikiyi kullanacağım. Buradan geçtikten sonra nereyi besleyeceğim? Yıldızın A bir ucunu besleyeceğim. E, tam tersinde diğer tarafta yapacağım. üç nolu uçtan çıkacağım, rölenin üç nolu ucundan. Yıldızın kapalı yirmi bir yirmi ikisini kullanarak buradan çıkıp A bir ucunu besleyeceğim. Üçgenin karşılıklı bu şekilde kontak emniyeti almış olacağız. Çıkışlar da zaten alt taraftan nötre gidebiliriz. Çünkü burada C bir kontaktör nötrü hazır bizi bekliyor. Bu işlemleri yaparak ben e, videoma devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, işlemi yaptım. Şimdi ilk önce ne yaptım? Ee, iki nolu uca faz girmiştik rölenin. bir nolu uçtan aldım. Şu yeşil kabloyu takip edersek. Ee, C üçte gösterilen yani üçgenin açık uçlarına, kapalı açık uçlarına girdim, kapalı uçlarına. Şu otuz bir otuz ikiye girdim. Birazdan önce yirmi bir yirmi iki demiştim ama onun civatasında bir arıza olduğu için diğer kapalı kontağa girdim. O kontaktan çıktım şu kabloyla. Ee, yıldızın, yani bizim şeklimize göre C iki dediğimiz yıldız kontaktörün A bir bobin beslemesine girdim. Şu hattı yapmış oldum. Yani bundaki amaç üçgen çalışırken yıldızın devreye girmemesi veya yıldız çalışırken üçgenin devreye girmesini engellemek. Ee, şimdi C ikinin A iki ucu ki şurada nötre gidecek. E ben nötrü A bir kontaktöründen yani C bir kontaktöründen alacağım. Nötrleri bu şekilde beslemeye gideceğim. Zaten beraber besleniyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi aynı işlemi üçgen kontaktörü için de yapacağım. üç nolu uçtan alacağım bir kabloyla. Bunun yirmi bir yirmi iki kapalı ya da otuz bir otuz iki hangisini tercih ederseniz. Giriş çıkış yaptıktan sonra üçgen kontaktörün A bir ucunu beslemeye gireceğim buradan. Çıkışı da diğer kontaktörlerde olduğu gibi A iki uçlarını birleştirerek nötre vermiş olacağım. Bu işlemi de yapıp videoma ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üç numaralı uçtan da aldım şu sarı kabloyla bakın. Ee, buradaki yıldız kontaktörünün yirmi bir nolu ucuna girdim. yirmi ikiden çıktım bu sarı kabloyla buradaki üçgenin A bir ucuna girdik. Devre şemasını aynı yaptık. Buradaki çıkışları da bakın hepsini birleştirdim. Bütün kontaktörlerin ve burada kullanacağımız rölenin çıkışlarını hepsini nereye bağladık? Nötre bağladık. Şuradaki kablo yardımıyla hepsi nötre bağlandı. Yani biz kumanda devremizi bitirmiş olduk. Şimdi dilerseniz çalıştıralım. Ee, sadece burada eksiğimiz termik röle oldu. O da çok kalabalık olduğu için termik röleyi bağlama e, gereğini duymadım. Ama siz mutlaka bu termik röleyi bağlayın. Peki nereye bağlayacağız? Termik rölenin, e, termik rölenin doksan beş doksan altı nolu ucunu buraya bağlamanız gerekiyor kumanda devresi için. Birazdan güç devresine geçeceğiz. Güç devresini ben daha önceki devrelerde yapmıştım. İki tane versiyon var yıldız üçgenle ilgili. Bunları inceleyerek daha ayrıntılı orada yaptım. Burada pek ayrıntıya girmeyeceğim. Video süresi çok uzuyor çünkü. Ben yapıp yapıp yaptığım yerleri size izah edip geçeceğim sadece. Dilerseniz şimdi kumanda devresini ne yapalım? Çalıştıralım. Bakalım çalışmalar nasıl gidiyor? Nasıl olacak?
Evet, start'a bastığımda enerji veriyorum. <clears throat> Start'a bastığımda yıldız üçgen rölesi devreye girip C bir kontaktörü ve yıldız kontaktörü beraber çekecekler. Ayarladığım süre sonundaki ben biraz süreyi kısaltayım isterseniz. Ben süreyi burada yaklaşık on saniye ayarlıyorum. Alttaki de e, yüz milisaniyede kaldı. yüz milisaniye sonra yıldızdan üçgene geçiş gerçekleşecek. C bir ile C iki kontaktörü burada çekim yaptı gördüğünüz gibi. Şimdi on saniye süre saydıktan sonra üçgen kontaktörün çalışmasını görüyorsunuz. Ve başarıyla yıldız üçgen röle ile ne yaptık? Motorumuzu yıldızdan üçgene geçireceğiz. Tabii ki bu kumanda devresi. Sırada biliyorsunuz güç devresi var. Şimdi güç devresine geçiş yapalım. Arkadaşlar kumanda devresini gördüğünüz gibi bitirdik. Şimdi güç devresine gireceğim. Güç devresi için termik kullanmayacağımı daha önce de belirtmiştim. Yani hiç termik kullanmıyorum e, devre şişmesin diye. üç fazdan alacağım e, kontaktör e, sigortadan alacağım üç fazı öncelikle C bir kontaktörüne gireceğiz. Bunun çıkışını motorun üç tane kablosuna bağlayacağım. Daha sonra motorun diğer üç kablosunu burada gördüğümüz C üç kontaktörüne gireceğiz. Aynı uçlardan ek alıp yıldız üstünde bunları kısa devre edip işlemi bitireceğiz. Ben bu işlemleri yapıp ara ara videoya devam edeceğim. Bu işlerin ayrıntısına girersem video süresi epey artacak. Ayrıca bunları biz yıldız üçgen videolarımızda yaptık. Onlara bakarak daha ayrıntılı görüp siz de yapabilirsiniz. Şimdi ben üç faz alıp M kontaktörüne girerek işime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üç fazı aldım sigorta çıkışından. M, E, M diyorum. C bir kontaktörüne girdim. C bir kontaktörüne girdikten sonra C bir kontaktörünün çıkışlarına e, motorumda altı tane uç var. Bunlardan üçünü bağlayacağım. Renk sırasına göre dikkat edeceğim. U ve W olarak bu uçları varsayarsam bu çıkışlara bu uçları bağlayacağım. Diğer boşta kalan üç tane ucu da şekle bakacak olursak üçgen kontaktörünün çıkışına, yani burada kontaktörün çıkışlarına bağlayacağım. Şimdi ben bağlantıları yaparak tekrar videoma devam edeceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, motorun üç ucunu M kontaktörünün çıkışına bağladım. Bakın şu üç uç M kontaktörü, yani C bir kontaktörünün çıkışına bağladım. Az önce üç faz girmiştik. Diğer motorun üç ucu ya C üç yani üçgen bize göre en sağdaki kontaktörün çıkışına bağladık. Gördüğünüz gibi motorun diğer üç ucu da burada.
Ve buradan gene üç tane ek aldık. Kontaktörün yani C üçün üçgen kontaktörünün alt kısmından üç tane ne alıyorum? Gördüğünüz gibi uç alıyorum. Nereye giriyorum? Yıldıza giriyorum. Bunları da şu yeşil kablolarla yaptım. Hem motorun ucunu girdim, hem bir kablo girdim. Hem motorun ucu hem bir kablo, üçüne de o üç kabloyu da yıldızın çıkışına, yani C ikinin çıkışına bağladım. Dikkat ettiyseniz yıldızın giriş uçları köprülenecek. Yani şu üç tane ucu ben kısa devre edeceğim. Ekstradan üç tane faz ucu alacağım. Tekrar şebekenin çıkışından, yani benim kontaktörün çıkışından üç uç daha alıp nereye gireceğim? Ee, üçgen kontaktörün girişine gireceğim. Bunu ister kontaktör C bir kontaktörün girişinden alabilirim üç fazı üçgene, istersem sigortanın çıkışından alabilirim ve bu sayede işlemi bitireceğim. Şimdi ben nerede kaldım en son? Ee, sadece yıldızın çıkışını kısa devredip, yani yıldız kontaktörü bu. Bunun üç kontaklı güç kontaklarını kısa devredeceğim. Yıldız işlemini burası yapacak ve ayrıyeten şebekeden üç kablo daha alıp üçgenin girişini yaparsam, ki biraz karışık oluyor artık, kusura bakmayın, biraz yerimiz dar. Ee, bu şekilde güç kontaklarını da bağladıktan sonra güç devresini de bitirmiş ve motorumuzu çalışmaya hazır hale getirmiş olacağız. Ben bu işlemleri yapıp tekrar videoma devam ediyorum. Evet arkadaşlar, nihayet işlemi tamamladım. En son ne işimiz kalmıştı? üç fazdan birer tane daha uç alıp C üçe, yani üçgen kontaktörüne girecektik. Artık tripod'dan çıkardım kameramı. Bu şekilde elde tutacağım. Ee, bir de yıldızın çıkışlarını kısa devredecektik. Bakın yıldızın üç tane ucunu ben bu şekilde yeşil kablolarla kısa devrettim. Hemen şemaya bakacak olursak yaptığım işlemleri bir de anlatayım. Yıldızın çıkışını kısa devrettim ve üçüncü kontaktör, yani üçgen kontaktörüne üç tane de fazı aldım. Ee, bu bağlantıyı yaptık. Artık devremiz hazır. Ayarlamaları nasıl yaptık? Hemen bakacak olursak on saniye ayarladım. Yıldızdan üçgene geçiş süresi on saniye. on saniyeden sonra yüz milisaniyede üçgene geçiş için aralık bıraktık. Ve artık gördüğünüz gibi yıldız üçgen motorumuz çalışmaya hazır. Ee, beş buçuk kilowattlık bu motoru biz yıldız üçgen rölesiyle yol verme işlemini yapacağız. üç fazı açıyorum. Bir fazımı da açtım kumanda için. Start butonuma basıyorum. Önce M ve yıldız kontaktörleri çekecek. Daha sonra üçgen kontaktörü on saniye sonra devreye girerek e, motoru üçgene alacak. Hemen ben şöyle hepsini alacak şekilde startıma basıyorum. Süre işlemeye başladı.
Gördüğünüz gibi on saniye geçince e, yıldızdan üçgene geçerek rölemizin çalışmasını sağlamış ve bu sayede beş buçuk kilowattlık bizim şebekemiz için büyük olan motoru yıldız üçgen yol verme rölesiyle yol vermiş oluyoruz. Ee, kazasız belasız bir şekilde şebekeye zarar vermeden devreye almış bulunmaktayız. Tekrar çalıştıralım isterseniz. Stop butonuna basıyorum. Şu an röle devre dışı kalıyor gördüğünüz gibi. Motorun durmasını bekliyorum. Tabi buna bir dinamik frenleme de eklersek e, motoru daha rahat, daha seri bir şekilde durdurmuş olabiliriz. Buradaki kumanda ve güç şemasını ben e, videonun altındaki bölüme ekleyeceğim. Oradan siz rahatlıkla ulaşıp yapabilirsiniz ya da ürünü satın aldığınızda zaten içinden bu şema çıkıyor. O şemaya bağlı olarak da bağlantınızı yapabilirsiniz. Start'a bastığım zaman C bir ve C iki kontaktörleri devreye girecek. Motor yıldız şeklinde çalışmaya devam edecek. Belli bir süre sonra, yani biz on saniye ayarladık. on saniye sonunda motor üçgene geçecek. Yıldız kontaktörü devreden çıkacak. Üçgen kontaktörü devreye girecek. Çalışma prensibimiz bu. Röle sayesinde de yüz milisaniye aralık bırakarak yıldızdan sonra üçgene geçiş sağlanacak. Gördüğünüz gibi iki kontaktör devrede, on saniye sayıyoruz. Ve gördüğünüz gibi motor üçgen çalışmaya geçiyor. Üçgen çalışmada üçgen ledi, yıldız çalışmada yıldız ledi yanıyor. Hiçbir sıkıntı yoksa e, rölenin çalıştığını gösteren led devrede oluyor. Bir sıkıntı olursa ikinci led yanarak bir sıkıntı olduğunu ya da bir arıza olduğunu bize gösteriyor. İnşallah bu videomuz da sizler için faydalı olmuştur. Biraz yer darlığından dolayı kalabalık oluyor. Kablo kalabalıklığı. Artık bunun için kusura bakmayın diyorum. Hepinize sağlıklı çalışmalar diliyorum. Çalışan arkadaşlarımız için kazasız belasız çalışmalar. Öğrenci arkadaşlarımız için de finaller yaklaşıyor. Başarılı sınavlar diliyorum. Hepinize hayırlı çalışmalar, hayırlı günler.